Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel bir Ramazan pidesi tarifi hazırlayacağız. Mutlaka siz de deneyin. Bir tane yaş mayaya bir çay bardağı ılık sütü ve bir çay bardağı ılık suyu koydum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum ve maya eriyene kadar kaşıkla karıştırıyorum. Yavaş yavaş un ekleyip kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Devam edebildiğim kadar kaşıkla devam edeceğim. En son noktada yine elimle yoğurmaya geçeceğim. Böyle çok daha pratik oluyor. Ununu azar azar ekleyerek siz de kaşıkla karıştıra karıştıra ilerleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar mahlep koyuyorum. İnanılmaz bir koku oluyor. Pişmeye başladığı zaman ev, ev mis gibi kokuyor, pide mis gibi kokuyor. Mutlaka deneyin. Mutlaka mahlep siz de ekleyin. Yavaş yavaş ununu ekleyerek devam ettim. Bakın bu kıvama geldikten sonra artık zaten anlayacaksınız, kaşıkla devam edemeyecek daha fazla. Yine ununu da yavaş yavaş ekleyerek elimle hamuru yoğurup toparlamaya geçiyorum. Evet, hamurumu toparladım. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Kapağını kapatıp bir saat kadar mayalandırdım. Hamurum iki katına çıktı. Şimdi parmaklarımı unlayarak fazla havasını içinden alıyorum. Yine parmaklarımı, elimi unlayarak hamurumu kabımın içerisinde biraz toparlıyorum. Bir tane borcamın dibine göre yağlı kağıt kestim ve altına biraz galeta unu serptim ben. Aynı fırın pidesi gibi olsun diye koymaya da bilirsiniz. Parmaklarınızı yağlayın. Ee, hamurumuz biraz yumuşak olduğu için rahat açamazsınız yoksa. Hiç merdane, oklava kullanmadan parmaklarımızı biraz yağlayarak elimizle bastıra bastıra hamurumuzu yayıyoruz. Evet, hamurum mayalanırken e, bu pideye şekil verirken kullanacağım bulamaçı hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı una çeyrek çay bardağı kadar soğuk su ekledim. Çırptıktan sonra yavaş yavaş kaynamış su ekliyorum. Sıcak su ekliyorum. Sıvı bir bulamaç haline gelene kadar yavaş yavaş kaynamış suyunu ekleyebilirsiniz. Bu bulamaça şifa ismi veriliyor fırınlarda.
Parmaklarımızı devamlı bunun içine batırarak pidemizin şeklini vereceğiz. Bir çay kaşığından biraz daha fazla, neredeyse bir tatlı kaşığı kadar da pekmez ekliyorum. Ee, hamurum tepside de hemen hemen bir saat kadar mayalandı. Devamlı parmaklarımı bulamaça batırarak pideme şekil veriyorum. Bu işlemi yapmaya başlamadan önce fırınınızı açın. Ee, ısınmış olsun birazcık. yüz seksen yüz doksan derecede yine kızarana kadar pişireceğiz. Kalan bulamaçımdan üzerine de çok bastırmadan sürüyorum. Güzelce kızarsın diye. Susam ve çörek otunu karıştırdım. Bu şekilde üzerinde parçaların üstüne koyuyorum. Sadece çörek otu ya da susam da kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de, yumurta da sürebilirsiniz üzerine sadece. Ben bu sefer bu şekilde yaptım. Fırınıma gönderiyorum. Evet, pidem pişti. O kadar güzel kokuyor ki keşke kokusunu siz de alabilseydiniz. Mutlaka deneyin. Bayılacaksınız. Sıcak sıcak iftarda kendi ev yapımı pidelerinizi mutlaka siz de yapın. Bakın yumuşacık da oldular. Şimdi bir de içini göstereyim size. O kadar güzel mayalandı ki pidemiz. Bakın böyle içi de göz göz oldu. Yine yumuşacık oldu. Hem çok güzel kokuyor hem de çok lezzetli oluyor. Bu yüzden mahlepi koymaya çalışın siz de. Eğer tarifimi beğendiyseniz, denerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum yapmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.